Selam gönderelim. Malatya'dan kız kardeşlerimizle birlikte bugün dünyanın bütün sokaklarında eşitlik, özgürlük, barış için sokağa çıkan kadınlara selam olsun. Bugün, bugün Türkiye'nin bütün okullarında, hastanelerinde, vergi dairelerinde, mahallelerinde ve yine hizmet ürettiğimiz her alanda, evlerin balkonlarında da olsa taleplerini dile getiren bütün kız kardeşlerimize selam olsun.
Kadın, yaşam, özgürlük! İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun yerli ve milli olmadığını her fırsatta dillendiren A K P M H P iktidarı, gerici milliyetçi yeni ittifakla medyasıyla kadın ve L G B T İ artı düşmanlığını ve nefret söylemini yaygınlaştırıyor.
Karanlığa teslim olmayacağız.